Ben e, spor eğitmenliği yapıyordum.
Haydi.
O arada bazı müşterilerim var. Onlar da e, rahatsızlıkları olanlara e, böyle masaj yapmaya başladım dinlensinler diye. Ağrıları olan oldu. Farkında değilim. Bioenerji ya da meditasyon üzerine hiç çalışmadım. Sonra işte e, elimle ellediğimde onlardaki, yani Allah rızası için yapıyorum dedim ama hani sizin dediğiniz gibi işte benim elim değil Rabbim bu enerji senin dememe rağmen tabii ki benlik atlediyoruz ki gene de farkında olmadan. E, vücutlarını ellerdim öyle e, başlarından bütün o e, rahatsızlıklarını aldığımı düşünerekten hakikaten ağrı yerleri değişirdi vücutlarında, farklı yere kayardı ellediğim yer. Sonra rahatlarlardı. Hatta derdik ben hiçbir şey düşünemiyorum, havadayım, ben insan değilim herhalde. Onlarla beraber böyle bir e, sakinlik içinde benim bedenim de geliyordu. Ardından da e, tabii ertesi gün benim kollarım kalkmıyordu yani böyle sanki böyle koca ağırlıkları üstüme koymuşsunuz. Suyu elleyince geçer falan diye. Yani bunu ben yapamadım. Sonra da e, bir erkekten daha güçlü dediğim bir bedenim vardı. Bu birkaç senedir de ciddi anlamda yetmiş yaşında bir bedene sahip oldum.
Bu şuydu arkadaşlar.
Ben de mi?
Herkes bunu el almadan yapabilir mi?
El almadım.
Yapabilir. El almadan yaptığınızda hocam gibi olursunuz. Kendi enerjinizden verdiğiniz için, yaşam enerjinizden aktardığınız için karşıya
Tam da ben onu düşünüyordum hocam.
güçsüz kalırsınız.
Şey,
O yüzden size enerji el vermesi yaparız. El vermesi bilimsel açıklama şöyle yapayım, anlayın diye hocam. Gitmeyin hocam. Bu telefon sizin. Bu telefon benim. Hocamın telefonunda otuz gigabayt internet var. Bende ise sınırsız. Şimdi hocam benim yanıma gelmiş. Hocam diyor ya, ben diyor kendi internet, ben dedim ki bana bağla. Sınırsızı kullan. Yok diyor, ben kendim hallederim, benim enerjim var diyor. otuz gigabaytım var diyor. İyi diyor, sen kendin kullan. Sonra çat diye bitiyor. Bitince işlevsiz kalıyor. Ama bende var. Sen bana bağlanmak isteseydin ben sana şifreyi verecektim. Yani el verme işi budur arkadaşlar. Oturun. Sizde de var, bende de var ama sizi bir kaynağa şifre girip bağlıyoruz. Bağladığınızda onu kullanıyorsunuz. Eğer hala kullanırken kendinizde ağırlık, kollarınız ağrıyorsa kollarınızın ağrıması güçsüz olduğunuz içindir. Kas çalışırsınız. Ama her yaptığınız seansta kendinizi yorgun hissediyorsanız gel. Gel koş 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 çabuk çabuk çabuk. Koş kız. Hala bekliyor. Şöyle yapıyorsunuzdur.
Şurası da rahatsızlığı var. Bir iyileştireyim ben bunu. Şunu da şöyle yaparsam olacak herhalde. Ama adam bize eğitimde sallıyordu. Biz bunu niye şimdi? Acaba kandırdı mı bizi? Yoksa ben de olmadı mı? Deriz. Halbuki ben sana onu öğretmem. Ben şunu öğretirim. Yani bak çıktım aradan.